Valla tabii e, bakır ve kablo sektörünü e, ihracat e, tarafında değil, ithalat kısmında e, etkiledi. Özellikle e, şey e, ham madde tedarikinde e, sıkıntılarımız oldu. Halen daha var. E, biliyorsunuz Rusya hem e, bakır üreticisi hem e, nikel ve e, kalay üreticisi. Bizim de sektörümüzde bu e, şey, metaller kullanılıyor. Bir de ayrıyeten e, biz ithalatı yaparken, e, daha doğrusu Kazakistan'dan ve e, Özbekistan'dan da e, bakır ithalatı yapıyoruz. Orada da e, Nova, Novorossiysk limanını kullanıyoruz Karadeniz'deki. Trenlerle şeye geliyor, e, Novorossiysk limanına geliyor. Oradan da e, gemiyle e, Aliağa limanına getiriyorlar. Orada da tabii e, gemilerin gitmesi, sigortalanması e, konusunda sıkıntılar olduğu için e, bizim ağırlıklı olaraktan ham maddede e, tedarikinde sıkıntı oldu. E, ama ihracat konusunda zaten bakır olaraktan pek ihracat e, yap, yapabildiğimiz yer değil. E, hem Ukrayna'ya hem Rusya'ya. Kabloda da zannedersem aynı şekilde diye düşünüyorum. E, çünkü şey ithalat vergisi var orada ve e, tabii kendileri de üretici olduğu için bize ihracat tarafında bizim sektörde çok şeyi olmadı. Sadece ithalat ham madde tarafında sıkıntı oldu.
Evet, peki e, Sedat Bey, şunu da sormak isterim. E, kısa ve orta vadede e, sizleri neler bekliyor peki bu savaştan ötürü?
Tabii bu savaştan ötürü e, inşallah bir ambargo konmaz e, İran gibi. Eğer öyle bir şey olacak olur ise tabii çok büyük bir sıkıntı. Sadece Türkiye için değil, e, tüm dünya için, özellikle Avrupa e, için çok e, sıkıntılı olur. E, bizim e, tabii e, ileride e, Avrupa ülkelerinde de e, sıkıntı olacaktır. Özellikle Kuzey Avrupa tarafında. E, yani tabii e, şu anda bir etkisini görmüyoruz. Ama e, tabii ki e, gene şey, metal fiyatlarında bir yükselme oldu savaşın ilk başladığında. Özellikle nikel fiyatı yüzde yüz arttı. Yani elli bin dolardan yüz bin dolarları e, çıktı. Hatta Londra Metal Borsası'ndaki e, tahtayı kapattılar. E, nikelin alım satımını durdurdular. Yani bu tür e, sıkıntılar da oldu. Tabii önümüzdeki dönemde tabii metalde bir artış söz konusu olabilir. E, yani bunun dışında e, yani bir şey şu anda bir şey söyleyemeyeceğim yani.
Evet.